Selamlar. Bugün sizlere anime türlerini açıklamaya çalışacağım. İyi seyirler. Bunlar MyAnimeList'teki türler. Aksiyon, macera, komedi, yaşamdan kesitler ki bu en sevdiğimdir. Gizem, romantizm, dram ve spor, bunları zaten dizi veya filmlerden biliyoruz. Geri kalanına gelirsek Boys Love iki erkek karakter arasında geçen aşkı ele alıyor. Örnek olarak Given verilebilir. Girls Love aynı şekilde iki kadın karakter arasında geçen aşkı anlatıyor. Buna da Sasayaku ni Koi wa Utau örnek verilebilir. Fantezi gerçek olmayan hikayelerin anlatımı olarak açıklanabilir. Bilim kurgu ise yakın ya da uzak gelecek ile ilgili öykülerin bugün olası olmayan bilim ve teknoloji unsurlarını da kullanarak oluşturması. Doğaüstü, doğa kanunlarının bilimsel anlayışının kapsamı dışında kalan tüm varlıkları, yerleri ve olayları kapsayan olgulardır. Korku ve gerilim ise korku sizi korkutmayı amaçlarken gerilim ise sizi diken üstünde tutmayı sever. Bunlar türlerdi ve türlerle çokça karşılaştırılan temalara örnek vermek gerekirse Adult Cast, yaşça büyük ana karakterlerin olduğu yapımlardır. Örnek Psycho-Pass. Isekai evet bir temadır. Kendi dünyanın veya evrenin dışındaki başka yere gitme diyebiliriz. Mushoku, Mushoku Tensei zaten en ünlülerinden. Harem, dedektif, tarih ve vampir gibi başlıklar da temadır. Temalar türlerden kat be kat fazla olduğundan hepsini maalesef anlatamıyorum. Ek bir başlık daha açmak istiyorum. O da izleyici kitlesi. Shonen genç erkek veya erkek çocuğa hitap eden anime ve mangalarda kullanılır. Shoujo da genç kız veya küçük kıza hitap eden anime ve mangalarda, anime ve mangalarda kullanılır. Seinen ise on sekiz yaş, on sekiz yaş üstü ve yetişkin olan erkek izleyici veya okuyucu kitlesine hedef alır. Josei ise on sekiz yaş üstü genç veya yetişkin kadın izleyici, okuyucu kitlesine hedef alan bir tür oluyor. <laughs> Tür olmuyor. <laughs> Bir kısım, bir izleyici kitlesi oluyor. Sonuç olarak tür en üst katman diyebiliriz ve daha genel bilgi verirken temada daha detay kısım diyebiliriz. Hikaye hakkında biraz da olsa bilgi verebilir size. Umarım doğru anlatmışımdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiğiniz veya beğenmediğiniz kısımları yorum olarak atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.